Evet, termal kontrollü temassız geçiş sistemini firma yetkilisi olan Baki Bey ile beraber kısa bir tanımak isteriz. Baki Bey, önce sizi bir lütfen yapmış olduğunuz, üretmiş olduğunuz bu sistemden sizi şöyle bir geçirelim. Bakalım sistem sizi tanıyacak mı?
Lütfen kameraya bakınız. Onaylandı.
Evet. Geçiş yapıldı.
Lütfen kameraya, lütfen kameraya, lütfen kameraya bakınız.
Burada bekleyiniz. Ben de geçiyorum.
Lütfen, lütfen kameraya, lütfen kameraya bakınız. Onaylandı.
Ben de geçiyorum. Sistem çalışıyor. Evet Baki Bey, sizi böyle alalım, biraz dışarıda gürültü. Evet, bu geçiş sistemi nedir, bize bir anlatın. Nasıl çalışır? Zararlı mıdır? Faydalı mıdır?
Bu geçiş sisteminde vatandaşlarımızın toplum yaşam alanlarına girerken vücut sıcaklıklarını kayıt altına almak ve kontrollü bir geçiş sağlamak bizim tek amacımız burada. İnsan vücuduna herhangi bir zararı yoktur. Yani X-ray gibi veya zararlı bir dalga boyuyla çalışmıyor. Normal direktman insanın sıcaklığını ölçen bir sistemimiz var.
Hamileleri için sorabiliriz.
Yok, hamilelerle ilgili bir zararı yok.
Güzel. Şimdi sistem hastane ve otel girişlerinde, toplu insanların giriş yaptığı kapı girişlerinde konumlandırıldı.
Evet. Evet. Hı hı. Giriş ve çıkışlarına
Çıkışlarda da kullanılıyor. Evet. Maksadı enfeksiyondan oluşabilen ateş, yüksek sıcaklığı hissetmek ve içeride sağlıklı bulunan insanlara bu sıkıntıyı, bu problemi taşımamak.
yüksek sıcaklık. Aynen. Aynen öyle. Aynen.
Maksat bu.
Hı hı.
Yapılış amacı bu.
Evet.
Şu anda biz neredeyiz?
Şu an biz Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeyiz.
Evet.
Burada bütün giriş ve çıkışlarımızda mevcut sistemlerimiz bizim şu an.
Şu an burada üniversite içerisinde kaç bölümde mevcut?
Şu an 3 bölgemizde mevcut. Bunlar direkt otomasyona bağlı.
Yani otomasyon derken?
Otomasyonda yani bilgi işlem merkezine bağlı bu cihazlar.
Evet.
Bütün veriler orada kayıt altında ve kontrol altında.
Sistem fotoğraflama yapıyor.
Evet, fotoğraflama ve derece kayıtlarına direktman ulaşabiliyorlar. Yani hastane sistemiyle entegre ettik biz bu işi.
Yüz tanıma sistemi mevcut.
Yüz tanıma, göz tanıma, maskeli maskesiz tanıma işlemimiz. Ondan sonra az önce mesela bir gözü bantlı vatandaşımız vardı. Diğer gözüyle tanıttırdık biz.
Tek gözle de.
Tabii o algoritmayı yaptık biz.
Gözlük de şöyle, gözlüklü de tanıttırabiliyoruz ama biz güvenlikten dolayı güneş gözlüğünü tanıttırmadık ama normal dereceli gözlükleri, yani Klormaster olsa bile o gözlüklerle tanıttırmayı başardık biz bu algoritmamızda, bu yazılımımızda.
Vatandaşların tepkisi nedir? Çünkü yeni bir uygulama. Normalde ben görüyorum ki diğer noktalarda sadece tabanca el termalleriyle ölçüm yapılıyor.
Evet, evet. Hı hı.
Buna bakış açıları nedir?
Ya bakış açıları güzel.
Tepkiler nedir?
Güzel yorumlar alıyoruz, olumlu tepkiler alıyoruz. Ya şimdi şöyle, sisteme bizim vatandaşlarımız çok seviyor. Sistem olduğu zaman bir düzen vardır, bir tedbir, bir güzellik vardır orada. O yüzden olumsuz bir dönüş almadık şimdiye kadar.
Hasta ya da hastaneye gelen ya da otele herhangi bir sonuçta bir şekilde geçişten geçmesi gereken vatandaş ilk bu sisteme yönlendiriliyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Zaten kapatılmış, şimdi de şunu fark ettik.
Hı hı.
Zincirle.
Zincirle kapatılı. Turnikemizi de zaten kontrollü geçiş için tutuyoruz.
Evet.
Yani turnikeyi de ortamdan ortama değişebilir. Farklı tasarımlarda veya farklı biçimde veya turnikesiz, turnikeli ya da otomatik kapıya entegre edebiliriz bu işi biz.
Yani bu sürgülü otomatik kapıya,
Yani direkt, aynen sürgülü otomatik kapıya diyelim vatandaşımız geldi, ölçümü yapıldı. Ölçümü yapıldıktan sonra otomatik kapı otomatikman kendi açılır.
evet, bir vatandaşımız geliyor.
Şöyle buyurun beyefendi. Evet, yukarıya bakalım kameraya. Evet, ekrana az yaklaşalım.
Lütfen kameraya bakınız.
Hafif yaklaşalım oraya.
Lütfen kameraya bakınız.
Yukarıya. Gözümüzü kırpmayalım. Evet.
Lütfen kameraya bakınız.
Çok güzel.
Onaylandı.
Buyurun oradan devam edin. Buyurun.
Onaylandığında da arka planda.
Turnike açılıyor ve ya bunun onaylandıktan sonraki senaryolar yapılabilir.
Lütfen kameraya bakınız.
İşte kapı açılsın, iki tane kapı vardı, biri açılsın, biri kapansın veya diğeri açsın, diğeri kapansın gibi senaryolar yapılabilir.
Evet. Gerçekten biz de bu ürünü çok sevdik. Çok beğendik. İnşallah tüm Türkiye'ye, dünyaya faydalı bir ürün olur.
Buyurun. Evet, yukarıya bakalım buyurun. Termal kameraya. Evet, gözümüzü kırpmayalım.
Lütfen kameraya, lütfen kameraya bakınız.
Hareket etmeyelim.
Boyla da alakalı sıkıntı yok.
Onaylandı.
Çünkü kısa boylu vatandaşlar da olacak.
Buyurun devam edin beyefendi. Oradan. Oradan devam edin. Hanımefendi buyurun. Evet, yukarıya bakalım. Evet, gözümüzü kırpmayalım.
Evet, şu anda başörtülü bir vatandaşımız.
Lütfen kameraya bak. Lütfen kameraya, lütfen kameraya bakınız. Onaylandı.
Buyurun hanımefendi. Evet. Bir kişi alalım. Aramızda sosyal mesafeyi koruyalım. Şöyle bir kişi alalım. Evet, buyurun.
Lütfen kameraya bakınız.
Yukarıya bakalım.
Lütfen kameraya bakınız. Onaylandı.
Evet hanımefendi, devam edelim. Evet.
Lütfen kameraya bakınız.
Buyurun.
Lütfen kameraya bakınız. Onaylandı.
Evet hanımefendi, devam edelim. Buyurun.
Lütfen kameraya bakınız.
Yukarıya bakalım, evet. Hareket etmeyelim, gözümüzü kırpmayalım.
Lütfen kameraya bakınız.
Tamam, buyurun geçin.
Onaylandı. Lütfen kameraya, lütfen kameraya bakınız.
Devam edin, evet. Buyurun amca gel.
Peki abi.
Evet.
Doğru.
Yukarıya bakalım.
Lütfen kameraya bakınız.
Maskemizi hafif indirelim. Çok kapatmışız. Gözlüğümüz de var. Gözlüğümüzü alalım. Gözlüğümüz renkli. Evet. Yukarıya bakıyoruz.
Lütfen kameraya bakınız.
Gözünü kırpma. Ekrana tam bak.
Lütfen kameraya bakınız.
Maskeyi biraz daha indirmen lazım amca.
Lütfen kameraya bakınız. Lütfen kameraya bakınız. Lütfen kameraya bakınız.
Evet. Gözünü tam ekrana bak o şekilde. Evet.
Onaylandı.
Buyurun. Devam edin. Alalım. Buyurun. Beyefendi buyurun.
Kısa süreli bekleyişler olacak ama alışacağız.
Tabii.
Alışacağız.
Buyurun beyefendi.
Önemli olan
Yani kontrollü yaşamaya alışacağız işte.
Şöyle bakalım. Ekrana yaklaş.
kontrollü yaşamaya alışacağız.
Ekrana yaklaşalım.
Evet.
Gözümüzü bir kare içerisine geliyor.
Lütfen kameraya bakınız.
Evet.
Evet.
Baki Bey, ben verdiğiniz bilgilerden dolayı
Lütfen kameraya bakınız.
Rica ederim.
teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Tamam, buyurun.
Hayırlı olsun tüm Türkiye'ye, tüm ülkeye,
Lütfen kameraya.
Gel buraya.
tüm dünyaya. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Lütfen kameraya bakınız.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ekrana bakalım.
Lütfen kameraya bakınız.
Gözümüzü kırpmayalım.
Onaylandı.